<laughs> Gagasına baksana, çok tatlış.
Ne yavrusu?
Aa, ördek. Kaz, kaz. Ördek yavrusu. Kaz.
Kaz, kaz.
Kaz ama yine de adı ördek.
Ama olur mu? Ya, ya kazdır ya ördektir.
Olsun, ben adına ördek koydum. Bence adı ne olsun?
Ne olsun?
Adı bence tatlış olsun.
Tatlış.
Hı hı.
Ama peki karar verelim. Kaz mı ördek mi?
Kaz. Kaz. Ama, ama biraz da ördeğe benziyor.
Kazmış. İyi. De onlar küçükken öyle birbirlerine benziyorlar.
Oo. <laughs> Çok küçüktüler değil mi? Ama sonra büyüdüler, bir abla oldular.
Ne oldular?
Büyüdüler, bir abla oldular. Ama yine de çok tatlılar. Kakaları da büyüdü ama yine de çok tatlılar.
Nasıl hızlı büyüyorlar değil mi?
<laughs> Evet, çok tatlı. Nasıl hızlı büyüdün sen? Nasıl hızlı büyüdün ha? Kanatları ne kadar tatlış ola. Ha?
Sen böyle konuşuyorsun kazla. Ne anlattın ona? Hikaye anlattın mı?
Masal da anlatabiliyorum.
Bir
Kocayı anlatırım, başayı anlatırım, başka daha necelerini anlatırım de.
anlat bir koca ayıyı anlat kaz, kaza. Dinlesin.
<laughs>
Heh, yanına gel şöyle, evet.
O arkadaşlarıyla uyuyunca onu anlatırım.
Yok yok şimdi anlat.
Yo.
Anlat bakalım.
Yine kaçmaya çalışıyor.
Ne masal anlatacaksın kaza?
Ben de. Koca ayı.
Hı? Anlat masalı.
Koca ayı.
Gel.
Sıkıntı yok babaanne. Ne tatlış.
Heh.
Oo. <laughs> Uy, kaka, baga, lo, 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 li, luli, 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 luli. <laughs> Li, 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 luli.
Anlat hani masal anlat. Bir varmış bir yokmuş başla.
Li, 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 li.
Masal anlat masal.
<laughs> Evet, bence masal anlatmadan böyle çek.
Hadi.
Baksana. <laughs> Boynumu hareket ettirmeyeceğim. Bir varmış bir yokmuş. Hayırlısını anlatayım bence. Bir varmış bir yokmuş. Bir tane ayı varmış, bir tane aslan. Bir de maymun varmış. Maymun da süt mü? Bir de at varmış. Bir gün maymun kanal suyuna girmiş. Kanal suyu onu almış götürmüş.
Ama masalı buna anlatıyorsun. Yanında dursana dinlesin de.
Sonra maymun kanal suyu almış götürmüş. Götürmüş, götürmüş. Deniz suyu sürmüş, dağdan götürmüş.
Sonra birden şey olmuş. Kanal suyu. Onu almış sandalyeye götürmüş. Demiş ki aslan. Aslan onu denize. Aslan hemen kanal suyuna girmiş. Ay ne kadardı. Lülü lülü lülü. Lülü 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 lülü.
Öp. Öp bakayım hele.
Lülü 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 lülü.
Öp öp.
Öpemiyorum ki.
Niye?
E çünkü küçük çık çık diyor. Öpemiyorum işte. Öpemiyorum. Öptüm. Ve sevdiğim kadının anlatayım. Lülü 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 lülü. Tamam o zaman.
Yakalayayım mı? Yakalayayım mı?
Ben, ben yiyorum ama onlar yemiyor.
Onlar niye yemiyor?
Herkes onların piresini, piresini onlar da yemediler işte.
Yedir bakayım gel. Sen adın ne?
Sana.
Sana. Kazlara sen mi bakıyorsun?
Evet. Yemiyor. Yemiyor.
Niye yemiyor?
Canları istemiyor.
Allah Allah.
Köyüm Kürekdere'ye bir destanım var. Ellerin içinde bir kürekte. Gurbetlik içinde oldu ahuzar. İllerin içinde bir kürekte. Ayrılık içinde oldu ahuzar. İllerin içinde bir kürekte.
Kırk bulağın suyu kaynayıp akar, ayrılık hasretlik sinemi yakar. Güvercin gayası mis gibi kokar, güllerin içinde bir kürek dere. Güvercin gayası mis gibi kokar, güllerin içinde bir kürek dere.